Merhaba.
Merhaba.
Oturabilir miyim?
Tabii.
Aslında ben günlüğümü okuduğun için çok kızdım sana biliyorsun.
Evet, hak etmiştim ama.
Öyle. Ama geçen şu bir haftada dans okulunda hep gözlerim kapıdaydı.
Kapı... Neden?
Kendime çok zor itiraf etsem de senin gelmeni, yine beni ikna etmeye çalışmanı bekledim.
Gerçekten.
Evet. Yani ne bileyim, senin etrafımda olmaman kötü geldi bana.
Gerçekten mi?
Evet. Sanırım ben de sana karşı bir şey hissediyorum. Evet, gerçekten.
Gerçekten.
Evet, gerçekten.